Evet arkadaşlar, Cercei sıfırdan arama kurtarma köpeği eğitimi serimizin sıradaki videosunda Cercei ile sizlerle beraber doğadayız. Enkaz aramasından sonra bu sefer de doğa aramasına giriş yapacağız Cercei ile. Gene eğlendireceğiz. Şu anda arkadaşlar oynatıyorlar daha alçaktan arkadaşlar. Oynatıp hayvanı yükseltiyorlar. Sonra kaç kovala yapacaklar tekrar. Hatta başla Oğuzhan alınca kaç. Kaç. Sola gir. Çök. Şu anda yine köpeğin görmesini istiyoruz. Hani amacımız burnuyla aramasına henüz giriş yapmadık. Salabilirsin.
Ara.
Amacımız şu anda hayvanın oyundan keyif alması. Gidebiliriz. Ver. Geçelim yanına, başka bir yere saklanacağız şimdi. Tak kayışını. Bıraktır köpeği kazandıktan sonra. Kazandıktan sonra önce kazansın. Şimdi bıraktır. Bu sefer Göksu'ya at.
Cersei.
Göksu.
Bırak. Bırak.
İleriye git abi. Çalıların birinin arasına gir.
Bırak.
Evet evet.
Cersei.
Evet tabii.
Bırak.
Yardım ister misin?
Evet.
Ver bana. Cersei. Aferin sana. Bırak. Aferin. Evet. Ayağını çek. Kaç abi. Çök.
Ara.
Zaten köpek aramaya dünden hazır. Yeter ki oyuncağını alsa. Şu anda evet bulamadı. Ve arıyor şu anda gözüyle de olsa. Tizle. Yanına gelsin. Tizle abi. Geldi tamam. Kendiliğinden gitti köpek. Çözümü kendi üretti. Şimdi yeni bir şey deneyeceğim. Bu köpeğe yani kazadenin gittiği yeri görmeden aramasını istiyorum bu seferki videoda. Bu seferki çalışmada çok pardon. Oğuzhan. Evet. Şimdi Göksu saklanacak. Cercei gittiği yeri görse bile saklandığı yeri bilmiyor. Bekleyeceğiz bakalım ne yapacak. Biz de yeni göreceğiz köpeğin bu hareketini. Gönderebilirsin.
Cersei ara.
Çok güzel bir istekle gitti şu anda. Koşma. Bekle sonra ben sana söyleyeceğim. Direkt gitti. Gidebilirsin yanına. Yavaş yavaş. Bekle. Çok güzel.
Oğuzhan taktıktan sonra kayışı orada bekle. Şimdi Oğuzhan'ı hiç gitmediği bir yöne göndereceğim köpeğin. Şu tarafa gidip bilmediğimiz bir yere saklanacak. Kolay bir yere ama çok zor bir yere değil. Ne olacak beraber göreceğiz şimdi.
Bırak. Bırak.
At Oğuzhan'a hemen. Sen de Oğuzhan'a at. Sen kal orada Oğuzhan. Ozi. Sola dön, orada güzel bir yer, ağaç arkasına, ne bileyim taş arkasına, çalı arasına saklan. Bakalım burnuyla mı arıyor, gözüyle mi? Hem de onu görmüş oluruz. Sana gözüyle mi geldi, burnuyla mı? Gördün mü hiç? Görmedim. Bekle biraz daha. Gitmek için çok istekli köpek. Gönder.
Ara.
Bakalım ne yapacak görelim hep beraber. Sakar Şakir. Hiç müdahale etme Buğsa. Au, evet orada. Gel. Hiç müdahale etme. Ara de.
Ara.
Aferin. Bu tarz kazalar arama kurtarma çalışmalarında olabiliyor. Köpek neredeyse kendini sakatlayacak şekilde çalıların arasına girdi. Ama çalışma biter bitmez kontrol edeceğiz çünkü keyfi yerinde. Yani ciddi bir şekilde canı acısaydı zaten çalışmayı bırakırdı hayvan. Tizle. Gel. Ben de düşüyordum. Ara de sen.
Ara.
Tizle.
Cersei ara.
Tamam, gel. Tizle. Arkadaş biraz sakar. Kendini sakatlamaya çok müsait bir köpek ama yavaşlayacak. Gidebiliriz. Şimdi köpeği kontrol et istersen. Tasmayı al, kontrol et ama. Kendi kendine oynuyorsun. Al kayışa gidince. Çok güzeldi.
Cersei.
Yok değil mi kanaması falan?
Hayır. Bırak. Bırak.
Bırakmak istemiyor. Heyecanı çok yüksek. Bu bizim için güzel bir şey.
Bırak. Bırak.
Bırak komutunu daha net bir şekilde öğrenmesi zor bir şey değil ama bu hırsa çıkması çok zor bir şey köpeğin.
Cersei bırak. Bırak.
Yine mi destek lazım?
Evet.
Gel.
Bırak.
Bırak. Ara. Şey bırak. Doğrusu al. Al. Kamerada gözükmüyor değil mi? Güzel. Evet, Göksu şu anda saklandı. Köpek gittiği yeri kesinlikle bilmiyor. Sadece yönü biliyor gittiği. Bakalım ne yapacak? Kendisi mi bulacak? Destek isteyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bugünlük son çalışmamız olacak bu çalışma zaten. Gönderebilirsin.
Ara.
Biz de yavaş yavaş yürüyelim. Yavaş yavaş yürüyelim biz de. Buraya. Abi köpekler oraya izin verme.
Cersei.
Gel!
Cersei.
Göksu tiz. Aşağıda çoban köpekleri var. O tarafa gitmesin diye ben çağırmak zorunda kaldım köpeği. Normal, Busem'le daha yeni kaynaşıyorlar. Şu anda buldu bu arada. Köpek dediğim gibi enkazda da çok keyifliydi ama doğada daha da mutlu. Çünkü doğada her alan, alan sınırlaması olmaksızın onun aslında oyun alanı, çalışma alanı. Her tarafa koşabiliyor. O yüzden doğada kontrol altına almak enkaza göre bir tık daha zor. Ama köpek daha mutlu. Bu da çok büyük avantaj. Yavaş yavaş yavaşlamayı da öğrenecek kendisi. Daha kontrollü aramayı, kondisyon, hani gücünü, enerjisini düzgün kullanmayı da öğrenecek. Çok ufak bir köpeğimiz. Daha 10 aylık. Bakalım gelişmeleri göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.